Ey Kudüs! Allah seninle beraberdir. Bu zulmü görmezden gelen bizden değildir. Ey Mescid-i Aksa, ilk kıblem, Peygamberler Mescidi Nurhanem. Rabbim ordusunu gönderiyor, sabret. Dinecek acıların, biraz daha metanet. Boşuna değil bunca direniş, boşuna değil bunca direniş. Sessizce gelecek, zulmü dindirecek mücahitler. Zaferler senin olsun ya Filistin. Şehitlerin cennetten dualar göndersin üzerine. Kahrolsun İsrail, kahrolsun zalimlerin zulmü. Müslümanların kıblesi yıkılmayacak. İslam bayrakları göklerde dalgalanacak. Ey Mescid-i Aksa! Peygamber Efendimizin Allah'ın huzuruna gidişine şahitlik ettin. Yıkılır mı hiç mübarek duvarların? Bak, bak Filistin var gücüyle direniyor. Rabbim sizinle beraberdir ya Müslümanlar. Kahrolsun İsrail, kahrolsun bu zulme sessiz ve ortak olanlar. Kahrolsun İsrail.